Arkadaşlar merhaba. on altı Temmuz iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Dün gece akaryakıta zam geldi. Şu anda Opet'in sitesinde fiyatlara bakıyoruz. Kurşunsuz benzin tabi ilden ile biraz farklılık gösterebiliyor. otuz dört T L doksan yedi kuruş oldu. Motorun fiyatları da otuz üç T L yirmi iki kuruş. Yani dediğim gibi ilden ile farklılık gösterebiliyor. Vergiden kaynaklı benzin ve motorine zam geldi. Tabi burada akaryakıt fiyatları artınca akla ilk etapta TÜPRAŞ ve Petkim hissesi nasıl fiyatlanır oluyor. Petkim ve Tüpraş'ın grafiğini sizlerle paylaşacağım. Aslında şöyle bir şey paylaşacağım. Geçmişte akaryakıt fiyatlarının böyle artış yaptığı dönemlerde nasıl performans göstermiş onları sizlere göstereceğim. Şimdi öncelikle Tüpraş'ın grafiği böyle seksen sekiz nokta altı T L'de yüzde sıfır nokta beş düşüşte kapatmıştı. Tüpraş'ta zaten şu mavi çizgi nereye denk geliyor? Hatta ben şurayı baz alacağım. yüz sekiz T L, yani Tüpraş'ın önünde. Tabi burada söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. yüzde yirmi bir nokta dokuzluk bir potansiyeli var. İndikatörler günlük grafikte hepsi olumlu değil ama haftalıkta olumlular. Tüpraş'ta şu mavi çizgi elli günlük hareketli ortalama yetmiş üç doksan, kırmızı çizgi yüz günlük hareketli ortalama yetmiş altı doksan. Yani burası yukarı yönlü kesilirse daha da güzel olur. Kesilecek gibi de gözüküyor. Şu yeşil çizgide iki yüz günlük hareketli ortalama altmış sekiz T L. T L bazlı baktığımızda TÜPRAŞ zirveyi on Temmuz'da test etti. Daha önce test etmiş olduğu zirveyi, yani doksan iki doksanı test etti ama geçemedi. Burası bir direnç bölgesi tabii ki. Şimdi geçmişte iki bin yirmi iki yılından itibaren akaryakıt fiyatlarının artış yaptığı dönemlerde nasıl performans göstermiş TÜPRAŞ bir bakalım. Artışın fazla olduğu döneme bakmaya çalışacağım arkadaşlar. Burada bakıyorsunuz on iki doksan, on üç elli, on dört, yani çok ani bir artış yok ama şöyle bir bakalım. bir Ocak iki bin yirmi ikide on iki doksan bir, mesela böyle geliyorsunuz. bir Mart iki bin yirmi ikide on altı elli beş olmuş. Yani aradan iki ay geçmiş. Benzin fiyatı on iki doksan birden on altı elli beşe çıkmış. Bu mesela iki aylık süreçte bir bakalım TÜPRAŞ ve Petkim nasıl performans göstermiş. Olaya uzun vade bakmak lazım. Anlık değil. üç Ocak'ta hissenin fiyatı yirmi iki T L. Mart ayına baktığımızda şöyle bakalım. bir Mart'ta yirmi yedi T L, yüzde kaçlık bir artış olmuş? Burada yüzde yirmi üçlük bir artış olmuş TÜPRAŞ hissesinde. Yani bu iki aylık süreçte yüzde yirmi üçlük bir artış olmuş. Şimdi şöyle hesap yaptığımızda bir Ocak iki bin yirmi iki ile bir Mart iki bin yirmi iki döneminde ortalama olarak mesela ben benzin olarak hesapladım, yüzde yirmi sekizlik bir artış olmuş. Tüpraş'ta o tarihler arasındaki artış, Tüpraş'ta da artış oranı yüzde yirmi dört buçukluk bir artış olmuş. Petkim'e bakalım. Ocak ayında, ocağın başında yedi seksen iki, Mart'a geleceğiz. bir Mart'a bakalım. bir Mart. Mesela Petkim hissesine baktığımızda Petkim'de o iki aylık süreçte yani akaryakıt fiyatlarında yüzde yirmi sekiz artış olmasına rağmen Petkim'i ilk etapta bir çıkarmışlar. Şöyle yüzde yirmi altı oranda çıkarmışlar, sonra düşürmüşler. Yani iki aylık süreçte Petkim hissesinde yüzde bire yakın artış değil düşüş olmuş. Şöyle tarihlere bir bakalım. Artışın fazla olduğu bir güne bakalım özellikle. Bu iki bin yirmi ikiden itibaren bakıyorum arkadaşlar. Mesela şurada yirmi iki seksen altıdan yirmi dört otuz bire çıkmış, e, benzin fiyatı. Burada yirmi iki T L'den yirmi üç kırka da mazot çıkmış. Öncelikle bir artış oranına bir bakalım. yirmi dört otuz bir eksi yirmi iki seksen altı çarpı yüz bölü yirmi iki seksen altı. Mesela yüzde altılık bir artış olmuş benzin fiyatında burada. Ne zaman? yirmi dört Mayıs iki bin yirmi iki ile yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi iki arasında. Evet, yirmi yedi Mayıs'tan sonra Tüpraş'ı şöyle ne kadar çıkarmıştır? Hatta şu uca bir bakalım. on iki günde yüzde on yedi nokta altı oranında hisseyi yükseltmişler. yirmi yedi Mayıs'ta bir de Petkim'e bakalım. yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi iki. Evet, yirmi yedi Mayıs'ta da Petkim hissesi şöyle kaç günde? on iki günde yüzde on bir, yirmi yedi Mayıs'tan itibaren yüzde on birde Petkim'i çıkarmışlar. Sonra düşürmüşler. Sonra ana yükselişine hisse başlamış. Şöyle bakalım başka var mı akaryakıtın arttığı yer? Bir de şöyle bir bakalım arkadaşlar. Böyle günlük ani artışın olduğu yer çok fazla göremedim. Şimdi şurada, şimdi on dokuz Mayıs'ta benzin fiyatı on dokuz seksen birmiş. yirmi sekiz Haziran'da yirmi dört T L olmuş. Yani yüzde yirmi birlik bir artış olmuş, e, benzin fiyatında.
on dokuz Mayıs ile yirmi sekiz Haziran tarihleri arasında hem Petkim'e hem Tüpraş'a bir bakalım. iki bin yirmi üç yılına bakacağız bu sefer. on sekiz Mayıs'ta fiyat bu. Ben burayı baz alacağım. yirmi iki Mayıs'ı baz alacağım. altmış dört T L yirmi sekiz Haziran değil mi? yirmi sekiz Haziran. yirmi sekiz Haziran'a kadar yüzde yirmi beş yükselmiş. Yani yakıt fiyatlarında yüzde yirmi birlik bir artış olduğu dönemde, o geçen süreçte toplam kaç gün? Yaklaşık otuz altı günlük süreçte Tüpraş hissesinde de yüzde yirmi beşlik bir yükselme olmuş. Bir de Petkim'e bakalım. yirmi sekiz Haziran'a kadar ne kadarlık bir yükselme yapmış? Şurada Petkim'de de otuz altı günde yüzde on dokuz nokta yedilik bir yükselme olmuş. Yani üç aşağı beş yukarı akaryakıt fiyatlarına yakın oranda ikisinde de bir artış olmuş. Evet, on beş Haziran'da benzin fiyatı yirmi sekiz T L'ymiş. Şu anda güncel otuz dört doksan, yani otuz beş T L desek, yani yaklaşık olarak yüzde yirmi beşlik bir artış var. Bundan dolayı bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Tüpraş ve Petkim bakalım nasıl, e, performans gösterecek pazartesi günü açılışta. Petkim'e bir bakalım. Petkim'in grafiğini de sizlerle paylaşayım. Petkim'de de şu mavi çizgi elli günlük hareketli ortalama on dört ondan geçiyor. Kırmızı çizgi yüz günlük hareketli ortalama on dört altmış üç. Yeşil çizgi de iki yüz günlük hareketli ortalama on beş kırk iki. Şu mavinin diğerlerini yukarı yönlü kesmesi çok iyi olur. Kesecek gibi de gözüküyor. Petkim'de zirve üç Ocak iki bin yirmi üçte görülmüş yirmi bir T L. Zirveye olan mesafesine bakalım. yüzde otuz oranda yükselirse Petkim üç Ocak iki bin yirmi üçte görmüş olduğu zirveye ulaşmış oluyor. Petkim'de de ilk etapta şu çubuk boyu kadar şuraya kadar on dokuz doksan altı oraya olan mesafesine de bir bakalım. yüzde yirmi dörtlük bir mesafesi var. Yani Petkim'de de indikatörler olumlu gözüküyor. on beş T L üstünde kaldığı sürece de görünüm bu hissede hala olumlu. on altı nokta bir T L Fibonacci'ye göre destek. Daha da alt destek şurası on dört altmış bir. Yani iki hissede de görünüm pozitif, olumlu gözüküyor arkadaşlar. Tabi burada söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.